Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden annemin mutfaktaki yine her zamanki gibi değişen bir şey yok.
Evet, aynen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız çok şükür Allah'ıma. İyiyiz. Bugün de yine akşam oldu arkadaşlar. Her zamanki gibi. Vallahi ne e, günün geçtiğini bilemiyorum ha.
Evet.
Bir bakmışsın sabahla kalkıyorum, dur şunu yapın, dur bunu yapın, akşam oluyor. Öyle işte vallahi. Bugün Hümeyra'yla iki gündür daha doğrusu şey yapıyor arkadaşlar. Battaniye yarışına girdik. Tabii ki ben e, Hümeyra'dan carıyordum. Onu da göstereceğim. Renklerini beğeneceğiniz mi? Çünkü bayağı bir oldu. Yanlış yapmış. Geri söktüm lan. Düzelttin mi artık?
Hmm, gidiyor.
Evet arkadaşlar, menümüzde de sucuklu melemen var. Şöyle melemenimizi göstereyim Hümeyra'cığım. Ondan sonra dün patates pişirmiştim ya arkadaşlar. Ona da pilav saldım. Yusuf onu çok seviyorum dedi. E, patatesli pilavı.
Dün patates mi pişirdin?
Dün patates pişirdim. E, bulgurumu da yağsına koydum arkadaşlar. Kavrulsun. Birazcık salça kaşığın ucuyla. Bir kasede bulgur saldım. Bir kase yani ikisine bölüştürdüm arkadaşlar. Öyle yani. Bugün öyle atıştıracak. Çıtla sökecektim. Meyra maalesef gelmedin yanıma. Geç kaldık. Şimdi sökse sökerik ha.
Olsun ya.
<clears throat> Canım istediydi. Ne bakıyorsun orada? Öyle işte vallahi yorulduk ya.
Normal bak.
Hiçbir şey yok. Boğaz telaş, başka bir şey yok. İş, güç. Melemenimiz de olsun. Bugün annemin yanına da gitmedim arkadaşlar. Dün gittim. Akşam oradaydım. Gamber'le saat dokuz buçuk ona kadar oturduk. Saat yedi buçuktan gittiydim. Maç başladı. Kemal'la Enes maça bakıyordu. Ben de gidin de bari anamla oturun dedim. Maç sevmiyorum ben dedim. Enes'le bir de şeye girdiydik. Ben Beşiktaşlıyım. O da Fenerli ya. Öyle diyorum. Şey, ben Galatasaraylıyım diyorum da inanmıyorlar ya. Galatasaraylıyım diyorum arkadaşlar, inanmıyorlar. O yüzden de ben dedim madem gidin anamla oturun dedim. Bir geliyor Enes, bir geliyor, iyi. Hadi sen tut şey dedik. O bana ne alacaktı? Yemen alacaktı. Ben de ona tişört alacağım. Neyse tişörtü boş ver de çorap al bana diyor.
<laughs>
Ondan sonra iyi ne oldu? Hadi öyle diyor. Çıkar. Ne la dedim. Fener üç bir inmiş de Beşiktaş'ı. Ondan sonra daha zamanında dayımına şey yapmış, haberin var mı?
He, video atmış arattı konuş.
Ee, video atmış, Osman amca sen mi attın diye yazmış. Enes başka kim olacak? Kamber'in maçtan yana haberi yok. Onlar gayrıcık dayısıyla konuştu, atıştılar. Bugün onların da saz kursu vardı canlar.
Geçmişler şeylerini de, derslerini de. Daha Enes nasıl seviyor görmüyor mu? Da, salonundan mı diyormuş?
He, tatlı sonundan hocaları git de bir Enes demiş, benim bir sazım var oradan al gel aşağıdan. O da tamam hocam demiş, gitmiş. Abi demiş hocamın burada sazı vardı demiş. Sen ne oluyorsun hocan? Öğrencisiyim. Çalabiliyor musun? Çalıyorum. Bunu oturtturmuşlar.
Ne adalıksın demiş.
Ne kadarlık çalıyorsun işte, o da bir aylık çalıyorum demiş.
O da
Oturtturmuşlar bunu, çaldırmışlar. Bir de tatlı ısmarlamışlar.
ne tatlı da mı ısmarlamışlar?
Tatlı dayıymış. Ondan sonra, ondan sonra da çıktım geldim diyor.
Amanın ben onu duymadım. Yani ilk konser vermişim galiba.
Ee, ben diyor Kamber'e ben konser verdim diyor.
İlk konser verdim.
Sen düşün diyor he.
Esas. Bulgurumuz da esmer bulgur ya arkadaşlar, pek belli olmuyor. Şöyle kızardı. Ama çok lezzetli gerçekten. İyi melemenim de oldu. Meyra'ya sen otur Meyra dedim. Battaniyeni yapa dur. Ben bir gideyim. Şöyle bir dolandım, zoba kovalarını doldurdum arkadaşlar. Evleri süpürdüm, kapının önünü süpürdüm. Yemeği hazırladım. Bulaşığım var bir küçük. Meyra makineye koymuşum sabahleyin. Ben onları elimde çektim. Bardakları da makineye koydum. Bu bir şey dursun Meyra. Bir bakın gidin de çıktılar. Evet arkadaşlar, Yusuf da geldi. Yumurtamızı da dökelim şöyle. Pilavımız da oldu. Ya Allah bismillah, şöyle dursun biraz. Çıtlık da söktüm arkadaşlar. Bir bakın bizim köyün çıtlığına şöyle bir göstereyim.
Nasıl güzel ama tadımladı arkadaşlar.
Bak. Gerçekten de çok tatlı, incesi de var. Kalını da var ama lezzetli. Yıkadım hemen Hümeyra'm istedi diye. Ya değilse sökmezdim de.
Sen ne örüyorsun ya?
Şöyle bir göstereyim Yusuf'u.
Turşu koyuyor.
Turşu mu koy?
Yusuf sabahtan beri gösteriyor bize.
<laughs> Ne Hümeyra?
Gösteriyor zaten sabahtan beri diyor. Doğru demiyor mu?
Yoğurt da koymuş. Bana yoğurt aldırıyorum pilavın yanına.
Tamam. Anne, hap içince üstüne ayran içsen hapın şi- zehirlenir mi?
Aynen. Şey, etkisi kalmasın bir şey öyle derler ya.
Ha, ben böyle içmedim de onda.
Niye, ne oldu lan? Hapımı mı içmedin?
Hap içtim de ayran içecektim.
He.
Ondan sonra bir sorayım da öyle.
Ha şu, ha şunlara koy bu taraftakilere Hümeyra. Şu ha ona.
Sorayım da öyle ettim anne.
İyi yapmışsın.
Ay.
Meyra'ya çevir. Bana amacık davradın. Anamına pardon arkadaşlar. <laughs> Biraz kaba tabir oldu.
Niye avrat deyince kızıyorlar mı?
Yok da yani şey oldu birazcık.
Yusuf hani süt alacaktım Yusuf. Hani süt de yalan oldu.
O Yusuf da he diyor, bugün diyor, yarın.
Ha unuttum bu. Yarın kay.
Meyra her gün belli oluyor. Yusuf'a süt aldıracağım anne. Bir yoğurt çal diyor.
Yarın yarın. Tamam.
Aman canım çok istiyor onu niyeyse.
Tamam söyleyeyim yarın akşam ayar.
Tamam.
Hani pekmezimiz var mı?
Tamam. Var anne. Bir tane fazladan koy da yine de
İyi yoğurtmuş ha, kaymak gibi durdu.
tuttu.
Durdu. Yani şey olmadı.
<laughs> Daha yanında yapmış onu, ha, onu bir tane.
Şey o büyük ya, onun içi şey.
Ha, o da. Telefon kafayı yemiş gidiyor biliyor musun? Pilavımızı da koysaydık soğurdu. Şu melemen olsun diye. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurdundan da iyi gider ne Yusuf?
Evet.
Yusuf zaten patates sevmemiş ya, pilavlı patates.
Ee, dün pişirdik.
Evet.
Hakkını yedik.
Hani bu biberler niye kalın kalın?
O pul biberi anne.
Hani ölmemiş gibi o değil.
Ha o mu?
İçinde.
Vallahi bilmiyorum kızım. Babam bir şeyden almışmış ya.
Hani onu koyun mu?
Ne anne o? Koy koy şeye koy şuraya.
Bura.
Hı.
Koyun.
Hadi götür durmuş.
Götüreyim.
Yo pekmezi de al da şeyden.
Bekmez.
Buzdolaptan.
Bu, bu, dur anne onları götürün de ondan sonra.
İyi hadi koy.
Hepsini taşıyamam.
Hepsini taşıma canım. Enes Kamber'i çağırıp. Hı. Allah bismillah. Çıktığı alalım Hümeyra getirsin.
Git.
Evet arkadaşlar, bizim müzisyenler bugün dediğim gibi şeyden geldiler. Dersten.
Babam da yani. <laughs>
<laughs> Nasıl dayamış ya, ne çek yatın oraya.
Of, demem Allah.
Kemal da devramel kavuruyor arkadaşlar. Akşam istedi de soba yanmıyordu.
Kamera emanet.
Kamera kalsaydı yanardı.
Yanardı.
He.
Valla zoba yanmamışmış ki.
Esnaf ama soba yanmıyormuşmuş Kemal.
Vallahi yanmamış babam zoba.
Yalan.
E şimdi yaktım mesela. Niye bakmıyorsun?
Yalan baba yalan.
Ben ne bakacağım?
Ya aman ne sana şey etmiş, tembih etmiş.
He bu sana emanet Kamber dedim.
He?
Sen var ya. Ne, ne çalışıyorsun bu hafta? Belli zaten.
Esibarında.
Enes.
Ne ne? <laughs>
Adam meşgul.
Adam bir.
Hadi yemeğimize oturalım tamam neyse.
Hadi bak.
Yusufcan da geldi arkadaşlar. Maşallah Kamberim döktürüyor canım. Bu iyi söktü de.
Gel gel. Hadi baba.
Tamam kızım bunu kavurup ya kavurup da sanki şey mi
Gel yemeğimize.
Tamam Enes.
duruyor?
Tamam aşkım.
Gamber.
Bizim hava öğrenmiyor ama çalgıcı.
Hiç gülmüyor oğlum bu. <laughs> Güldürün biz.
Çalgıcı adam öyle olur.
Sert adam o.
Çok sert ya. Adama boş boş bakıyor. İyiye korkutuyor o zaman.
O, o çalgıcı adam ya.
Evet arkadaşlar. Video uzun oldu mu? Kapanışını yapalım biliyor musun?
Onun sesi var ya sıcağı görünce çıkmaz.
Şöyle de yemeğimizi hazırladı Hümeyra ile Yusuf.
Bir de mızrap, mızrap yumuşak ya, ben sevmem mızrapı.
Tamam tamam veda edelim. Durun son aşkım.
Sakin olun. Sakin olun Mehmet abi.
Oldu o zaman arkadaşlar. Tamam Gamber'im. Gamber'e de dur dedin ki durmaz.
Çal dedim ki çalmaz, dur diyorum durmaz.
Durma çocuğum.
He. Eh.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun.
Yürü.
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın canlarım.
Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kemal'cığım.
Evet arkadaşlar, herkes kendine iyi
Bir bakalım.
Şöyle çekirdeğini de bir gösterelim, getir.
baksın. Ben
Balan niye bu?
<laughs> Gidelim mi?
<laughs> Bir de
Çayımızı da demleseydik sobaya iyi olurdu da.
anne şunun üstüne gidiyor da desin.
ben kavrulmuş seviyorum. Bunlar kavrulmamış seviyor.
Böyle.
Evet Gamberci, Enes'ciğim.
Romatizmaya geçti.
<laughs> Enes ya.
<laughs>